Söyledi. Memduh abi sen de aynı fikirdesin biliyorum ama peki yani şimdi yarın
Çok aynı fikirde değilim. Hayır, çok aynı fikirde değilim. Eleştiri açısından.
değil misin abi? Niye?
Yani şimdi ben şunu söylüyorum.
Niye?
Hayır, şöyle söylüyorum. Özgür Özel ya da başkaları, isim çok önemli değil burada. Şu anda bu olayı konuşalım. Bir lider, bir siyasi lider yapabileceği şeyleri söylemeli. Ki halk şuna inanmalı. Bizim lider bellediğimiz kişi bir şey yaparım derse yapar. Yapmam derse yapmaz. Üstüne gitmeyin. Onun için Hatay konusunda yanlışını şöyle söyledim. En başına itibaren dedim ki Şefik Hoca'dan vazgeçme kardeşim. Madem açıkladın ilk seferinde vazgeçme. Bir vazgeçti, bir geldi, bir gitti, bir geldi. Yanlıştı o. O zaman eleştirdim. Bir. Şimdi yine eleştirme sebebim benim şu. Bu olmayacaktı. Yani Özgür Özel'in de, İmamoğlu'nun da, sendikalarında, tabii burada DİSK'in de yanlışı var. Taksim'e çıkabilmelerine imkan yoktu. Ali'cim diyor ki çıkarlardı. Çıkamazlardı. Hem Tayyip Erdoğan'ı tanımıyorsun diyeceksiniz, hem de çıkarlardı diyeceksiniz.
Memduh abi, Tayyip Bey döneminden söz etmiyorum. Tayyip Bey'in olmadığı dönemde çıkıldı ve size bir şey söyleyeyim. Özgür Özel eğer o sözü vermişse çıkardı abi. Tırsak davrandı, tırsak. Bu kadar net abi.
Canım, canım, canım Ali'cim,
Bedeli var. Bir şey söylemişseniz bedeli var Memduh abi.
canım Ali'cim, canım Ali'cim, canım Ali'cim, canım Ali'cim.
Söylemeyeceksin o zaman. Söylemeyeceksin abi.
Bu ülkede, bu iktidar döneminde gar katliamı yaşandı. Başka bir şey söylemek istemiyorum. Hiç tanımadığını, hiç bilmediği, devletin görevlendirmediği, devletin görevlisiymiş gibi oraya sızmış birileri, inanın Özgür Özel'i de İmamoğlu'nu da öldürebilirdi. Ve bugün iç savaş başlardı Türkiye'de. Bugün Türkiye'de iç savaş başlardı. Ben orada hayır. Baştan diyorum.
Memduh abi niye söyledi o zaman Memduh abi?
Bakın baştan bak canım onu.
Niye Taksim'e çıkacağız diye söyledi abi? Söylemesin o zaman.
Yavrucuğum, Ali'ciğim tamam onu eleştiriyoruz. Yanlış. Tamam ama şimdi bir yanlışı bir yanlışla pekiştirmenin bir anlamı yok. Şimdi aklıma geldi. Bakın anekdot mu, doğru mu bilmiyorum. Ancak tarihsel kişilerle ilgili, tarihi kişiliklerle ilgili zaman zaman hiç yaşanmamış olaylar anekdot gibi anlatılır. Amaç bir kıssa anlatmak ve kıssadan hisse çıkartmaktır. Gandhi hala bana göre dünyada üstüne gelmemiş bir barışçıl yönden devlet kurtaran adam. Barışçıl yönden. Tek bir silah atmadan. Yanında bir tane toplu iğne bulundurmadan. Şiddete karşı şiddetsizliği dünyaya tanıtan adamdır. Hindistan'ı İngiltere gibi dünyanın en güçlü imparatorluğunun karşısında bağımsız bir devlet haline getirmiştir. Tekrarlıyorum, doğru olmayabilir ama yakışır. Hukuk fakültesinde okudu İngiltere'de, Londra'da.
Londra'daki hocalarından biri Mr. Peters Gandhi'ye takmış. Takmasının asıl sebebi Hintli olması tabii ki yani. Adam Hintli diye gıcık kapıyor Gandhi'ye. Bir gün Gandhi bu Peters üniversitenin kantininde tek başına oturmuş bir şeyler atıştırırken gidip yanına oturuyor. Adam dönüyor buna. Ya beni anlamıyor musun sen diyor. Bilmiyor musun ki diyor ben her zaman bir domuzla bir kuşun yan yana oturmayacağını, yan yana olmayacağını söylerim. Ne hakla geldim buraya? Haklısınız sir diyor. Ben bir kuş olarak hemen uçup gideyim diyor. Şimdi adam öfkesiz bir adam karşısında hakaret etmek istiyor ama kendi hakarete uğruyor. Domuz durumuna düşüyor çünkü kendisi. Buna bir ders vereyim diyor. Sınav yapıyor Gandhi'yi. Her sorduğu soruyu biliyor Gandhi. Her sorduğu soruya doğru cevap veriyor. Peki diyor, yolda gidiyorsun. İçi dolu bir para buldun ya da içi dolu bir akıl buldun. Aklı mı alırsın, parayı mı alırsın diyor. Gandhi gülümsüyor. Tabii ki parayı alırım diyor. İşte diyor sen busun diyor. Sen busun. Çünkü diyor para gözsünüz siz diyor. Sir diyor. Herkes kendisinde olmayan alır diyor. Bende para yok, sizde para var ama diyor akıl yok demek ki siz aklı alacaktınız diyor. Bakın adam iyice çıldırıyor, iyice deliriyor. Bu sefer sınav yapıyor. Sınav kağıdında da her soruya doğru cevap verdiği halde Peters, Profesör Peters Gandhi'nin kağıdının üzerine aptal yazıyor. Gandhi kağıdı eline alıyor, gidiyor hocaya. Gene sakin, gene gülümseyerek. Hocam diyor, bana not vermeyi unutmuşsunuz, sadece imzanızı atmışsınız diyor. Bu büyük ihtimalle anekdot değil, kısa gibi Gandhi'ye yakıştırılmış. Gandhi'nin ne kadar tahammül gücü yüksek bir
Sakin, sakin güç olduğunu gösterir.
sakin, sakin güç, bravo. Bir lider olduğunu anlatıyor. Şimdi Özgür Özel'in yapması gerekenleri de hep doğru buldum, sakinliğini. Gerçi çok öfkeli konuşmaları var ama her şeye rağmen yine de öfkelenmeden gidiyor. Ama şimdi Özgür Özel'e gene bir abisi olarak ben Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı ile dikkat, Cumhurbaşkanı ile görüşmesini en çok destekleyenlerden biriyim. Daha geçen hafta söyledim. Ama bugün çok şey değişti bugün.
Geçen hafta tartıştık ya.
Bugün iki olay var. Biri görüşme Cumhurbaşkanlığı makamında olmayacak. Özgür Özel yarın ülkenin Cumhurbaşkanına saygıdan dolayı gideceği yere AKP Genel Başkanı'nın çağrısı üzerine gitmiş olacak. Davet değil, çağrı, buraya gel.
İki, bugünkü 1 Mayıs olayları Cumhurbaşkanı'nın başının altından çıkmıştır. O talimat vermiştir ve bugün bu miting dünya medyası tarafından dünya kamuoyuna bir skandal demokrasi ya da demokrasinin skandalı olarak yansıtılmıştır.
İşte Memduh abi araya gireceğim. Niye? İşte Ali abinin de Özgür Bey'i eleştirdiği yer tam da burası bana göre. Çünkü Özgür Bey büyük ihtimalle yarın Erdoğan'la görüşmesinde bugün 1 Mayıs'ta başına gelen olaylardan bahsedeceğini de söylemiş. Yani bir şikayet gibi. Oysa ki siz diyorsunuz ki zaten her zaten
Ya bilmiyor Erdoğan, haberi yok. Erdoğan'ın haberi yok. Şiracı ne diyorlar o sözde Memduh abi?
Bir bitireyim. O zaman bir bitireyim. Bir bitireyim. Bir bitireyim müsaade ederseniz. Ben galiba sizden oldukça yaşlı olduğum için tahammül gücüm çok yüksek. Ve hayat bana tahammül etmeyi, sabretmeyi öğretti. Hayır, yarın gitsin oraya. Hayır, asla. Kesinlikle gitmesin diyorum. Yarın gitsin, oraya gitsin. Ancak gittikten sonra tabii ki bir basın toplantısı, bir basın açıklaması yapılacak. Orada iktidarın yandaşları da olacak. Ben onu da merak ediyorum. Özgür Özel yarın gitmeli, yine dışarı çıkıp sükunetle şunu söylemeli. Sayın Cumhurbaşkanı beni halkın sarayında kabul etmedi. Oysa ben Sayın Cumhurbaşkanımızdan randevu talep etmiştim. Hiç ayıp değil. Sayın Cumhurbaşkanımızdan. Evet. Bu kişi bizim Cumhurbaşkanımız kardeşim. Kim ne dersiniz?
Öyle ama öyle etmedi ki Memduh abi, ama öyle bir şey yok.
Sayın Cumhur... Yavrucuğum, yavrucuğum tabii bir dakika. Özgür Özel Cumhurbaşkanı'ndan randevu talep etti çocuklar. Hepimiz bugüne kadar, düne kadar bu talebin, bu randevunun Beştepe'de olacağını zannediyorduk. Ben devam edeyim müsaade ederseniz. Şimdi Özgür Özel'im ben ya. Bir dakika, beni bir saniye Özgür Özel yerine koyun ve basın toplantısı düzenliyorum, konuşuyorum. Sayın Cumhurbaşkanı beni, ana muhalefet partisi liderini bir cumhurbaşkanı olarak değil, kendisinin rakibi olarak görmüş olmalı ki genel başkanı olduğu partinin genel merkezinde kabul etti. Kırmamak için gitti. Sayın Cumhurbaşkanı bana anayasa yapalım dedi. Ben de kendilerine bizim anayasamızda yeni anayasa yapılabileceğine ilişkin bir madde olmadığını ama değişiklik yapılacak ise teklif getirmelerini söyledim. Anayasanın yeniden bir anayasa yapılması konusuna Cumhuriyet Halk Partisi olarak tamamen kapalı olduğumuzu, bu konunun bizim açımızdan artık tartışılmayacağını da ifade ettim. Sayın Cumhurbaşkanı'na bir de sitem ettim.
Siz bu ülkedeki herkesin cumhurbaşkanısınız. Oy verenlerin de, oy vermeyenlerin de. Bu ülkede milyonlarca emekçi, sigortalı, sigortasız, sendikalı, sendikasız bu ülkenin gayri safi milli gelirine katkıda bulunuyor. Neyle? Alın terleriyle. Siz bu insanların alın terlerini yok saydınız. Onların alın terlerine hakaret ettiniz. Biz çıktık çıkmadık önemli değil. Bize kendi yakın arkadaşlarınızla, çalışma arkadaşlarınızla haber gönderirdiniz. Derdiniz ki siyaset karışmasın, işçiler çıksınlar. Biz bunu saygıyla karşılardık ve siyasetçi olarak kamuoyuna duyuru yapardık. Bu işçilerimizin bayramı, onların yanlarında olduğumuzu bilsinler ama olayı siyasileştirmek istemediğimiz için biz Taksim'e gelmiyoruz. Ya ben şu anda bir stratejist olarak konuşuyorum ve Özgür Özel olsaydım yarın bunu yapardım diyorum. Ve benim bu söylediklerim de arşive geçti değil mi şimdi hep beraber? Gerçek TV'de de, Zanka TV'de de, Memduh TV'de de arşive geçti. Ben bu konuşmaları zaten yaparken arşive geçsin diye yapıyorum çocuklar. Bir şey olmayacağını biliyorum. Ha. Siz de biliyorsunuz mutlaka.